Babiş, bibiş, babiş, babiş.
Nisoş, Seninle bir anlaşma yapacağız. Şimdi bunlar çikolata. Bunlar çikolata. Bu senin. Bu Burak abinin. Ben şimdi gideceğim. Burak abiyi çağıracağım. Evet, sen bekliyorsun. Tamam mı?
Bir.
Bunları yemiyorsun ama bak. Bizi bekliyorsun. Tamam mı? Ben Burak abiyi çağırıp geleceğim. Evet. Bekliyorsun. Anlaştık mı? Tamam, sakın yeme. Sakın yeme, ben Burak'ı çağırıp geliyorum bak. Sakın yeme, tamam mı? Beni bekle, anneyi bekle. Anlaştık mı?
Anne.
Tamam, anneyi bekliyorsun. Bekle.
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do a do ba do ba do a do ba do ba do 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 a do ba do ba do a do ba do ba do ba do ba do a do ba do ba do a do ba do ba do ba do a do ba do ba do do ba do ba do a do do.
Yemedin mi sen onları?
Aa.
Aferin sana.
Ne varmış anne?
Çak. Hadi şimdi yiyebilirsin.
Hadi.
Bir.
O kimin?
Bir.
Burak'ın. Sen de ye. Hadi şimdi ye bakalım. Bravo sana.